Ya Yaren'le Osman'a çok üzüldüm. Ama gençler daha ya.
Niye?
Ne diyorsun peri kız? Ne oldu Yaren'le Osman'a?
Sizin haberiniz yok mu? Çocukları olmuyormuş.
Ne?
Ay ben siz biliyorsunuz diye şey ettim. Bütün mahalle konuşuyor ya kız.
Kız halt etmiş onlar. Bak vallahi bir gidersem eğer onların dillerini koparırım böyle. Edepsizler.
Ay nereden çıkarıyorlar ya? <coughs> Dedikoduya bak ya. Benim kardeşim yani onlar daha genç bir kere yani çocukları da olur yani ne oluyormuş bunlar? Ay ne fesatlar şunlara bak.
Bana bak, bana bak. O kara dul çıkarmıştır bu dedikoduları. Bak ben sana söyleyeyim. Kesin o çıkarmıştır, kesin. Edepsiz. Bilirim yapacağım.
Kız pasaklı Rukiye'nin evine hırsız girmiş ya.
Aa, kız bu kaçıncı? Geçenlerde de hacı amcaların evine girmişti ya. Ay resmen dadandılar mahalleye ya.
Vallahi öyle. Kız ama o pasaklının evine giren hırsız ne pis kadın diye tükürmüştür vallahi evin içine.
Aa. Kız? Kim o?
Mahmut eve kadın atmış ya. Utanmaz rezil.
Aa, yürü yürü. Yürü. Kız gel böyle.
Şş, lan Osman. Bu Fahriye'ye abuk sabuk konuşmamıştır değil mi bu Cadaloz Neriman? Ha?
Vallahi babacığım o kadından her şey beklenir yani.
Şş, lan ben bir arayıp da konuşayım ha. Fahriye'yle bir konuşayım ben bakayım.
Konuş konuş tabii tabii konuş. Çok önemli. Fahriye'yle konuş bakalım.
Osmancığım.
Evet.
Yum gözünü aç ağzını.
O ne lan? O ne oğlum?
Yut ulan yut. Şifa bu.
Ne falan? Zehirleyeceğiniz mi lan beni? Neymiş bu? Aa, güzelmiş tadı bak ha. Ne bu? Ne şifası? Ne yapıyoruz?
Macun bu macun.
Kudret macunu Osman. Güç sende olacak artık.
Aman ne kadar komik ya.
Osmancığım bunu yiyeceksin sonra çocuklar pıtır pıtır. Bize güven.
Oğlum benim bunlara ihtiyacım yok. Ben her türlü pıtır pıtır pıtırım.
Tabii canım orası öyle ama sen bunu bir ye. Bize güven.
Size güveneyim.
Ya ye Osman'ım ye. Bak bende 6 tane çocuk var. Tecrübeyle sabit ha.
6.
6 tabii hem de peş peşe.
Peş peşe.
Yürü be Osman. Kim tutar lan seni?
Aslanım benim be. Baba olacak baba.
Hı. Yani aman canım. Bunda bu kadar ne olacak yani? Dışarıda mı sokakta mı kalsın Mahmut abi almış eve.
Tabii canım, insanlık etmiş adam.
Ya abla bırakın Allah aşkına ya. Ne anlar ki o kadın insanlıktan?
Kızım sen bir sakin ol, şu çayını iç bakalım.
Hah, Yaren. Al kızım bak sana yaptım. İç bunu.
Sakinleşmesi için mi?
Yok yok. Çocuk için.
Çocuk mu?
He, sana da yapmıştım ya Melek.
Ay aman anne ben biliyorum onu, çok fena yazık vallahi ya.
Hadi hadi. Hadi iç yavrum iç. Al bak. Ha, hadi bakayım. Ha, hadi. İç iç.
Gel sen otur, ben bunu iç, ben alırım yeni çay.
İç, iç bakayım iç.
Nursin anne bu ne?
Çok güzel yavrum, şifa niyetine. Hadi iç sen bunu. Hadi yavaş yavaş iç bakayım. Oh, oh, oh. Hadi. Hadi. Of. Yavrum iç şunu diyorum sana. Çocuğunuz olmuyormuş işte. Bununla olacak.
Ya bizim çocuğumuz falan olur Nursin anne. Hep o kara dolun başından çıkıyor bunlar. Kesin şimdi babamla o kadın da yayıyordur mahallede.
Neyse neyse sen bırak şimdi onları bırak. Stres sana iyi gelmez. Hadi hadi sen bunu iç yavrum. Hadi şifa niyetine iç çocuğum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Babacığım, bence sen bu dış güçlerin baskısına boyun eğme. Hatta iç güçlerin baskısına da boyun eğme. Direktman Fahriye ablama yürü.
Çüş lan. Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ay yok, ben hani yürü derken kendi bildiğin yoldan yürü. Yolundan sapma. Kimse seni yolundan etmesin anlamında yani, bildiğin yoldan.
Oğlum zaten ben öyle kimsenin lafına bakacak adam değilim lan.
Ama yani şimdi Allah var. Sen de az çapkın değilmişsin yani. Fahriye ablayı daha dün tanıdım. Bugün eve attın yani pes.
Osman bak şimdi alacağım ayağımın altına. Oğlum sen ne yiyorsun lan böyle? He?
Ha, bu şey babacığım, önlem amaçlı. Hani hastalık hastalık falan şimdi malum geldi bahar ayları. Gevşedi değil mi hepimizin gönül yayları o açıdan.
Lan oğlum bir kere de güzel konuş lan. Bir kere de güzel konuş lan. Ha.
Hı, İç güçler geldi.
Osman gelsene be.
Hı, geleyim.
Yaren kızım otursana ya.
Yok baba tezgah gideceğim Osman hadi.
Şişt, lan bana bak. Benimlesin değil mi?
Herhalde ya, ayıp ettin yani ben de.
Yarenim ne oldu, iyi misin?
Ya midem bulanıyordu, bir boş ver onu. Ya ben çok sinirliyim Osman.
Belli, onu bu sabah anladık yani.
Bizim bu kadından kurtulmamız lazım Osman. Git bu kadına söyle gitsin o evden.
Ne, nasıl söyleyeyim ya? Gitsin olur mu yani? Kadın sokakta kalmış, yazık ya.
Ya yazıksa yazık ya, bize ne ya?
Ama canım çocuğuyla kalmış, günahtır ya. Acıdım yani resmen.
Acıma Osman, acıma. Acınacak hale gelirsin Osman. Git git söyle gitsin.
Evet. Ne diyeceğim ben?
Nereye gidersen git. Beni alakadar etmez. Babamın evinde kalma.
Ayda bana niye çıkıştın şimdi, ben ne alaka ya?
Ya Osman sana değil. Git bu kadına söyle bunları. Tamam Osman, bizi ilgilendirmez de.
Diyeceğim. Aynen öyle diyeceğim. Bizi ilgilendirmez diyeceğim. Nereye gidiyorsan git, al veledine de git diyeceğim. Buna ne diyeceğim be? Mahmut babamdan sana hayır gelmez diyeceğim. Hey hey diyeceğim. Oh, oh ne güzel dünya diyeceğim. Almışsın elinde bir de çocuğun nasıl panla gelmişsin. Kapımıza hadi diyeceğim, başka kapıya diyeceğim. Hadi diyeceğim, hadi yallah yallah diyeceğim. Nereye? O kim ya? Mahmut baban sana yar olmaz zaten. Biz de seni hiç sevmiyoruz, nefret ediyoruz diyeceğim. Aynen bunları söyleyeceğim. Fahriye kim ya?
Gıcık, yüzsüz. Ay.
Hadi sen git, git, git tamam. Git. Yaren kim ya? Yaren kim oluyor yani? Ha, tamam yani benim canım, ciğerim, her şeyim o ayrı bir şey ama yani size karışamaz. Yani siz sonuçta koskoca insanlarsınız yani. Sizin önünüzde kim durabilir? Ha ben şahsen çok istiyorum yani sizin Mahmut Baba ile bir arada olmanızı yani.
Ay çok sağ ol Osman, ne kadar iyisin. Mahmut da sağ olsun evini açtı bize.
E atacak tabii. Eşek değil atacak yani. Zaten Mahmut babam senin aşkından. Bak aramızda kalsın. Adam yanıyor, yanıyor ya. Bütün gün Fahriyem, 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 Fahriyem diyor da başka bir şey demiyor adam.
Mahmut'u ben de çok seviyorum. Ama Yaren...
Yo, Yaren'i sevme işi bende. Ben Yaren'i severim, sen onu dert etme. Yani evet bu aralar biraz böyle saldırgan tavırları var ama özünde pamuk gibi kızdır yani. Sen bunu düşünme. Sen Mahmut babamı düşün. Geleceğinizi düşün, güzel günleri düşün. De çok da düşünme tabii, bir an önce hemen ne yapıyorsanız yapın yani. Ben vallahi ne yalan söyleyeyim. Allah yukarıda yani her gün dua ediyorum Allah'ıma. Allah'ım diyorum sen Fahriye ablamla Mahmut babamın muratlarına erdir ya Rabbim diye. Hadi işte falına bakayım.